Merhaba, bugünkü konumuz covid on dokuz enfeksiyonları sonrasında görülen saç dökülmeleri. Saç dökülmesi diyebilmek için günde yüz telin üzerinde saç dökülmesi olması gerekiyor. Ayrıca saçlarda incelme, seyrekleşme, mat cansız görünümde beklenebilen diğer bulgular. Biz saç dökülmelerini birçok sebebe bağlı görebiliyoruz. Bunlara göz atarsak genetik sebepler, hormonal dengesizlikler, bir takım vitamin, mineral eksiklikleri, bazı ilaçlar, yine, e, geçirilen büyük ameliyatlar, yoğun ruhsal stres, e, geçirilen enfeksiyon hastalıkları gibi birçok sebep saç dökülmesine e, neden olabilir. E, covid on dokuz enfeksiyonlarında tabii ki vücutta bir ciddi fiziksel stres ve, e, ruhsal stresin getirdiği yük oluyor. Bunun, e, sonucunda da doğal olarak saç köklerinde beslenme süreci, e, yavaşlamış oluyor. Yeterince saçlarımız beslenemiyor. E, enfeksiyonu geçirdikten birkaç ay sonra saç dökülmeleri başlayabiliyor. E, yine, e, birkaç aylık sürede bu dökülmeler devam edebiliyor. Böyle bir problemimiz varsa ne yapmalıyız? Eğer, e, enfeksiyon sonrasında yaşadığınız böyle bir saç dökülmesi varsa mutlaka bir, e, dermatoloji uzmanına, saç sorunlarıyla, e, ilgilenen bir uzmana başvurmalıyız. Doktorumuz gerekli değerlendirmeyi, muayeneyi yaptıktan sonra belki bazı testler isteyecek ve buna yönelik olarak size bazı önerilerde bulunacaktır. Eğer, e, saç dökülmesine neden olan diğer faktörler, yani bir vitamin, mineral eksiklikleri ya da bir başka problem tespit edilmezse bu saç dökülmeleri için size bazı destek tedavileri önerebilir. E, bunlar da saçın daha hızlı toparlanmasına, daha hızlı, e, canlanmasına ve sizin bu süreci daha kolaylıkla atlatmanıza neden olacak. Bu konuda sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.